La ne güzel şey. Ne kolay şey CHP belediye başkanı adayı olmak. Düşünsene ya, çok basit. Vaadiniz nedir? Huzur, umut, mutluluk. Anlamadım. Vaat. Somut diyeyim, belki yanlış anlaşılmışımdır. Somut olarak vaadiniz nedir? Sonuçta milletten oy alacaksınız. Yani bunu beklenti içindesiniz. O yüzden hizmet ne yapacaksınız? Onu hani nedir? Projeleriniz nedir? Söyledim işte hocam hocam mutlu olacağız ya. İyi kardeşim, sıkıntılı mısın? Sorunlu musun? Bir sıkıntın var. Somut dendi işte. Hizmet makamı dendi şey. Ben değil. <laughs> Bana ne diyorsun? Benimle alakası yok ki. CHP'li belediye başkanı adayı işte. Benimle hiçbir alakası yok. Hatta Burak belediye başkanı adayı daha şu andaki halihazırdaki belediye başkanları nasıl seçildiler? Ekrem Başkanı hatırlayın. Başkanı büyük söyleyeyim. Ekrem Başkanı, onun egosu kocaya. Böyle büyücü söyleyelim. Nasıl seçildi? 16 milyon kucaklayacağım. 16 milyon içinizden geçeceğim. 16 milyon kucaklayacağım. Ama bak, haksızlık etmeyelim. Hakkaniyetli olacağız. Gerçekten Mansur Yavaş, onun projesi vardı. Hakkaniyet gerçekten önemli. Bakın onun projesi vardı. Söyleyeyim projesini. En büyük projem dedi kendi ağzından. Huzur. O da huzur. En büyük projesi huzur onun da. Kendi söylüyor. Peki ne yapacaksın? Huzur tamam, huzur güzel, huzurlu olalım. Ne yapacaksın huzur için? Huzur ya işte, huzurlu olmamız lazım. Böyle bir tabloyla karşı karşıya seçildiler böyle. Trajikomik ama işte. Böyle bir... Ama haksızlık etme bak, somut dedin ya, somut deyince bir şeyler ortaya koydulardı onlar. Evet, yapmadıkları şeyleri koydular. Hatta seçimden sonra o vaatlerin hepsini sildiler. Hatta bırakın yapmamayı, daha da zarara uğrattılar. Fiyatları arttırdılar. İşte mesela Ekrem Başkanı ne diyordu? 100 bin ağaç dikeceğiz diye. Olan ağaçları da o İstanbul'un duvarını kaldırdılar. Suya zam, AK Parti ve MHP'li meclis üyelerine hayır oyuna rağmen suya zam. Neler ne biliyorsun, bisiklet yolu yapacak, hiçbir şey yapacak, yaşlı bakım falan. Sayarım burada, biliyorsunuz, uzmanıyım. Geç yine de. Ama somut deyince yine bir şeyler. Tamam bak, ben şimdi size <laughs> bu sanatçı, CHP'nin sanatçı tırnak içerisinde. Erdal Beşikçioğlu. Hani Behzat Ç'den bilmeyenler varsa, ben hiç izlemedim açık söyleyeyim. Ama gördüğüm kadarıyla hani kalkıp şey yazmayın, onun şeyi farklı, içeriğini çok iyi bilmiyorum ama o yıllardır eski bir dizi olduğu için karşımıza çıkıyor. İşte alkol elinde bir rakı bardağı, sürekli pavyon, işte küfürbaz bir komiseri oynuyor diye biliniyor zaten, eski bir dizi. Onu uyan bir karakter, onu koymuş. Etimesgut, Ankara'nın en önemli, en kalabalık ilçelerinden birisine. Başkan adayı olarak. Kendi ağzından dinleyin, buyurun bakın.
Siz Etimesgut seçmenine somut olarak ne vaat ediyorsunuz?
Evet. Umut, huzur, mutluluk. Bütün bunları vaat ediyorum efendim.
Erdal Bey, az önce belediye somut icraatlar ister demiştim. Sizin yola çıkarken bir ekibiniz var mı?
Umut, huzur, mutluluk.
Şu an çok mutlu. Mutlu mutlu.
Huzur, mutluluk.
Somut olarak ne vaat ediyorsunuz?
Pepe şu an çok mutlu.
Huzur, mutluluk.
Ha, küçümsemeyin ha. Böyle seçim kazandı bunlar. Trajikomik ama gerçek işte. Ama güzel tarafı şu, gördüler hizmetsizlik. Umarım görmüşlerdir. İstanbul. Otobüse biniyorsun şey gibi artık. Hadi bakalım kısmet, yanacak mı patlayacak mı? Nerede kaza? Böyle bir şey. <laughs> Ankara'ya bak, Ankara'ya zaten ben söylemeyeyim. Erdal Beşikçioğlu düşün, CHP'den aday kendi söylüyor. Amatörlüğünden ağzından kaçırıyor. Unutuyor. Ne olur onu ilerleyen kısımda geleceğim ama Melih kardeşim haksızlık etme. Bak hakkaniyet çok önemli. Benim izleyenler bilir. Yiğidi öldür hakkını ver. Kendi ağzından projesi söylüyor. En büyük projesi var onun da. Belki anlamamıştır ya. Hani somut soyut olabilir. Yayın heyecanı olabilir. Sonuçta adam şeyleri ezberleyip ezberleyip çıkıyor değil mi? Yayın heyecanı, canlı yayın. Tamam. Gerçi o kadar yayınlara katılan biri de neyse hadi tamam kabul edelim. Ama ağzından normal böyle halkla buluştu. Buluşmada projesini diyelim. Buyurun izleyelim ya.
Bana soruyorlar, büyük projelerin var mı? Ya benim en büyük projem buradaki insanların kalbine dokunmak. Onlarla beraber var olmak. Birlikte yürümek. Bunu becerebilirsek eğer, diğer belediyeler içerisinde bu çok odak ve çok örnek bir belediye olacaktır.
Ben çok etkilendim. Çok. İkameti Etimesgut'ta mı aldırsak ya? Kalbime dokunacakmış. Proje. Ama Erdal Bey bak çok kalbime dokundunuz. Şey söyleyeyim. Huzur dediniz ya, umut, mutluluk o bir öncekinde. Aktardım ya şeyde yayında. Huzur Mansur Bey onu çalmayın ha. Onun da bu da efsane. Bunun da en büyük kalbim. <sighs> İşte hizmet adamı ya. Sadece bu değil. Bununla oy verilir mi? Sadece bununla değil. 4 kedisi 2 köpeği var. Daha ne istiyorsun? Hangi sebep arıyorsun? Ne yapacak yani? Ne istiyorsun ha? Ulaşım iyileşecek. Ne istiyorsun? Ulaşım mı? Derdin o mu? Ya bırak arkadaş, kalbe dokunuyor. Ha? Suyla ilgili sıkıntı mı var? Park mı? Yaşlı evi bakım. Geç ya. Dokunuyor işte, bitti. Ayrıca 4 kedi 2 köpek diyorum. Neyi anlamıyorsun? Yetmiyor mu oy vermek için? Ne yapacaksın? Yolu yapacak, kaldırımı. Geç.
4 tane kedim, 2 tane de köpeğim var. Ama o konuda sizle beraberim tabii. Siz düşünemez yani.
4 kedi 2 köpek. Böyle birine oy vermeyip kime vereceksin? Ha?
Saçmalık mı oğlum? Haksızsın haksızsın de.
La bir tamam la tamam la bir sus.
Lan ne ya?
Rakıya zam gelse içmeyeceksin mi?
İhtiyaç bu. İhtiyaç.
Yüce Rabbim ne büyüksün ya. Bakın gelmiş oralı sorunları tespit edecek. Ne sıkıntılar var? Ne diyor? Ulaşım diyor. Berbat, otobüs yok diyor ya. 45-50 dakikada bir ring bütün her taraf dolaşıyor diyor Ankara'da. Ha, izleyin önce izleyene. Ben belge koymaya çalışıyorum. Hani şey demesin. Ya öyle bir şey değildir falan. Buyurun ağzından izleyelim, üzerine konuşalım.
En büyük dert ulaşım. Otobüsümüz yok ya. Otobüsümüz yok ya. Bir tane ring var. Etimesgut'un içerisinde 45 dakika, 50 dakika dolanıyor.
Allah Allah bak sen ya. Kim ki Ankara Belediye Başkanı? Kimdi ya? Büyükşehir, başkent böyle belediyenin böyle bir şey olur mu? Böyle bir rezillik ya. Böyle bir hizmetsizlik, böyle bir şey olabilir mi? Kim ki ya? Birlikte kınayalım. Kim ki? Turgut Altınok. Yok o değil. O AK Parti'nin adayı. O sevilen. Evet. Kimdi? Ha şey, siz hangi parti? CHP. Tam ha CHP, tam hatırladım. Tamam. İşte bu amatör adamı getirmişler, söylüyor en azından. Ha, görün şeyi o. Görünen. Ama bu kadar işte bu kafalarla. Şey olur ama hizmet şey olabilir. Pavyonlar artabilir. Ne konsomatris kursları falan açılabilir. Bilmiyorum yani. Olabilir yani böyle bir şu görüntüye bak, Gezi'deki <laughs> haline bakın. Buyurun. Bir de belediye başkanı adayıyken. Ne beklersin? Gezi dedim de Gezi ihaneti diyeyim de altını çizerek. Biliyorsunuz yaktılar yıktılar. Bunun altını özellikle çizelim. Ha bir de önce kurs demiştim ya, bak aklıma geldi. Nasıl olduysa bir çağrışım yaptırdı bende. Kendisi sevenleri, izleyenleri merak etmesin. Çekimleri, dizi çekimleri, film çekimleri, işte tiyatro vesaire devam edecek. Hatta örgütten de tam destek almış. Ne var canım, hobi olarak belediye başkanlığı seçilirse yapar. Ne olacak hobi ya? Ne ki belediye başkanı dedi nedir ya? Otursun koltukta, çıksın hatta gezsin. Şey. Var örneği var zaten. Yani şey değil ki, örneksiz bir durum değil işte Ekrem İmamoğlu. Var örneği. Tatillerden, gurmelikten vakit kaldığı zaman gidiyor İstanbul'a. İstanbul'da bayağı değişiyor süreçlerde de. Vakit kaldım gidiyor işte bu. Kendi gösterebileceği yerlerden vakit bulduğumuz gidiyor. Var örneği. Adam şey yapacak bir şey yok. En azından dürüstçe söylüyor. Bak bu da gerçekten söylüyor. Dürüstçe söylüyor. Yani <laughs> ama orası hobi makamı değil be kardeşim. Orası hobi makamı değil. Orası hizmet makamı. Ha, bunu da söyleyelim de bazı şeyleri belki o öyle bir kitle var ki şakayı bile şey anlayabilir. Şaka dedim, trajikomik halleri. Şaka değil gerçi, onu söyledi. Şey görüntüyü koyayım ya. Bir dakika ya. Ben görüntü şeysi belgeli, benim yayından özelliği odur. Belgesini koyayım da hani sussunlar, ağızlarını payım. Çünkü ben aşağıda en ufak bir belge koymadığım zaman zaten o hani diyorsunuz ya video yapmak zor. Video yapmak değil. Şimdi ben burada ağzımdan bir şey çıkardım, onun belgesini bulmaya çalışıyorum. Ben biliyorum. Gördüğüm konuşmalar falan. Söz vermiyorum. Bulursam hemen koyacağım. Gördüm çünkü, dinledim net olarak. Koyayım hatta şuraya ileteyim.
Bir soru daha vardı aslında ama onu da ben sorayım.
Var mı başka soru?
Arkadaşlar efendim peki sanat kariyeriniz devam edecek mi? Diziyi çok soruyorlar. Behzat Ç. bundan sonra devam edecek.
Yani eğer ben diziyi çekmeyeceğim desem oy vermezler başkanım, onu söyleyeyim. <laughs> İlk şartım oydu benim. Çünkü benim halkımızla iletişim kurma biçimim hazırladığımız repertuarlarda gizli. Çıktığımız zaman onlarla kucaklaşmamız, farkındalıklarımızı seyircinin fark etmesi bizim için çok değerli oldu tatbikat sahnesiyle beraber. O yüzden dedim ki benim sahneye bırakmam doğru olmaz. Ama evet 650 bin kişinin bir belediye başkanı adayıyım ama 80 milyonun sanatçısıyım. Bu bağlamda da örgüt bana bu konuda tam desteği verdi açıkçası. Yok, öyle bir şey gerçek olmaz. Ben sanatımı yapmaya devam edeceğimi düşünüyorum. Umarım siyasete de bu tatlı bir sanatın estetiğini estirebilirsek ne kadar güzel olur.
Evet, zaten bulabilirsem izlemişsinizdir. Görüntüyü aktardım belgesiyle. Uzun bir basın açıklamasıydı. Bir de ben onu kaydetmemiştim. O yüzden bulabilirsem diyorum. Zaten bakın şu da önemli, bunu söyleyeceğim bir konu dışında bilgi olarak. Ben video çekmek benim için yani kolay. Yıllardır okuyoruz, araştırıyoruz. Her gün zaten araştırdım, ettiğim, yıllardır içerik ürettiğimiz konular, bölümüm de bununla alakalı. Bir de yıllardır bu işlerin içerisindeyiz. Tamam, eyvallah. Ancak mesela ben <laughs> videoda bir şey söylüyorum. Bu işin teknik kısmından hani samimiyetle bir şey paylaşmak istiyorum. Bir şey söylediğim zaman ben onun belgesini bulabilmek için gerçekten bayağı böyle bir zaman harcıyorum. Yani konuşmak benim için işte 15-20 dakika, 30 dakikalık neyse video direkt çıkıyorum, konuşuyorum. Kesip biçtiğim bir şey yok zaten. Direkt ne varsa görüyorsunuz zaten o şeyde izlerken de. Bir o noktada bir şeyimiz var, konuşabiliyoruz elhamdülillah. Ama o bir şey söyledi de onun belgesini bulmak. Bazen biliyorum o var ama bulayım da koyayım da altta o yorumlarda görmeyeyim. O millet de hani aramıyor bazıları o kesimden kişiler kafalarını kuma sokmak için işte aratmaya bile şey yapmaya hemen diyor yalan, öyle bir şey olur mu? O yüzden koymaya çalışıyorum. Bunu neden söyledim? Sizler de bakın, belediye seçimleri geliyor. Vatan millet uğruna kimi destekliyorsunuz? Vatan millet, bu önemli tabii. Kimi destekliyorsanız desteğinizi yaparken belgeleriyle paylaşın. Görüntülerle. Bu önemli. Bunu önemli görüyorum. Herhalde bizim de naçizane farkımız budur ki bu sene çok içerik üretemedim ama yine de hala kitlemizi koruduk. Çok şükür. Teveccühünüzden dolayı çok teşekkür ederim. Bundan dolayı da şunu da söyleyeyim. Akademik takvimden dolayı bir de yabancı dil kursları vesaire bir sürü iş güç. Bundan dolayı çekemedim. Hani çok böyle altına bir şey arayabilirsiniz. Yazanlar oldu çünkü bu noktada. Bunu net olarak söyleyeyim ama ikinci dönem biraz azaldı şeyim. Akademik nokta biraz daha rahatladım. Daha düzenli üreteceğim. Zaten ilk gün önce çekmiştim. İşte bugün yenisi ilk günde bir geliyor. Bunu düzeninde oturtacağım inşallah. O yüzden aşağıdan abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunu da arada söyleyeyim. Bakın bu önemli destek için. Bildirim zilinden tüm işaretleyin videolarımızı anında bildirim olarak gelsin. Videoda beğenin, videomuz ön plana çıksın. Evet, şimdi geleyim AK Parti'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Turgut Altınok'a.
Bizzat da tanıştım. Yani samimiyetine de hayran kaldığım bir isim oldu, açık söyleyeyim. Ki zaten bakın bir ilçe belediye başkanıydı. İlçe belediye başkanı olduğu halde biliyorsunuz ilçe belediye başkanları gittiğiniz zaman anca işte ismini duyarsanız edersiniz ama meşhurdu. Hizmetiyle meşhurdu. Ben hani varsa yanlışları diye onları da araştırdım ki aktarayım net bir şekilde. Sadece AK Parti'yle ilgili eleştiriler üzerine. Başka bir şey bulamadım. Kişinin kendi üzerine bir şey yok. İlla ki yanlışları insandır, vardır, şeydir ama bulamadım ya. Düşün o kadar. Yani böyle şaşırtıcı derecede. Zaten Ankaralılar bilir. Yani ben şimdi burada ne aktarırsam diyebilirsiniz ki o öyle oldu, o partide. Ankaralılar bilir. En farklı ideolojiden, en uçucu ideolojiden bile yaptığı çalışmalardan saygı duyulan bir isim. Bunu söyleyeyim, ben kendim bizzat tanıştığımda da gerçekten gördüm. Yani Anadolu insanı zaten hani sokak insanı diyeyim. Hani amiyane tabir olmasın ama sokak insanı. Sabahtan çıkıyor akşama kadar projelerin başında çalışmaları da bizzat yerinde denetleyen, halkı dinleyen, denetlemek diyen onların içerisinden birisi. Zaten süreç içerisinde göreceksinizdir. Bunu da net bir şekilde söylemiş olayım efendim. Ha, başta biraz esprili girdim. Aslında trajikomik girdim diyeyim. Çünkü gerçeklerle girdim. İşte yayınlarda aktardım ama elbette vaat aktaracaklar. Sonuçta YouTube'ları vesaire cayır cayır sosyal medyada kullanıyorlar. Ama kandırarak yapıyorlar. Bunu da net olarak söyleyeyim. Bakın nereden mesela Özgür Özel. Traktör vereceğiz demişlerdi belediye seçimlerinde. Zaten traktör verilmedi. <laughs> Zaten onu az çok siyasetten, ekonomiden bir şeyler anlayan bilir böyle bir şey olmayacağını da. Sorulda televizyonda da şey demişti yani. Onu da koyarım buraya görüntüsünü, belgesi neyse. Ya işte söyledik ya, olur böyle belediye seçimleri işte vaat olarak biz şey yapıyoruz. Yalan söylüyor. Açık açık yalan söylediğini söylüyor ya.
Bir tam altın. Her ailenin hakkı. Önce o hazinede bizim altınlar var ya, birer tane her aileye dağıtıyoruz. Zenginlik, fakirlik, yarışma hiç boşalmıyor.
Hazineyi boşaltıyoruz.
CHP'ye oy verene traktör bedava desek inanmazsınız herhalde. Oysa bu reklam değil, gerçek. Bu traktör köylüye CHP'den hediye. CHP varsa hareket var. Hareket varsa bereket var.
Sizin meşhur bir traktör vaadiniz var. <laughs> Bu yöneltiliyor. Nerede bizim traktörler diye soruluyor. Şöyle bir tweetiniz var. 25 Mart 2019 tarihinde attınız. Diyorsunuz ki inanmayacaksınız ama CHP'den her çiftçiye bedava traktör demişsiniz. Nerede traktör?
Şimdi traktörleri bizim o zamanki ekip, yani kampanya ekibi şöyle bir şey söyledi. Bir gün aradılar ve dediler ki ya çok güzel bir klibimiz var. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerdeki çiftçilere CHP'lilerin verdiği desteği anlatabilmek için. Tabii dedik, paylaştık ama çarpıcı olsun diye CHP'ye oy verene traktör bedava. Şimdi sosyal medyada
İnanamayacaksınız ama CHP'den her çiftçiye bedava traktör.
aynen öyle.
Mart'ın sonu vaat hashtag ile birlikte.
Başlığı öyle. Başlığı öyle.
Diğerlerine ayrı ayrı video çekeceğim için işte Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş vesaire. Ya Burak zaten şeyden silmişler. Yapmayacaklar için vaatler yok ortada. Düşün, insan vaadini siler mi? Silmişler YouTube'dan, sosyal medyalardan vaatleri yok. Hatırlayın ya neler söylediler, neler neler işte her şey bedava, öğrencilere bedava, şunları vereceğiz, bakım evi açacağız, bunu yapacağız. Böyle madde madde işte bisiklet şu kadar kilometre bisiklet yolu, 100 bin ağaç dikeceğiz dedi. Sokaktaki ağaçları bile şey yaptılar biliyorsunuz, o yol kenarlarında AK Parti zamanında yapılan o yeşillendirme, oraya abuk subuk resimler vesaire kondu. Ya böyle bir şey demez. Saysam burada şey rap'e döner ya, aktarırız da onları ayrı videoda işleyeceğim. Bu video biraz buna özel olsun. Özellikle bu La Bebe, o belediye başkanı adayı. Öyle diyor ya, onun şey tabiri var. Umarım görülür. Yani sosyal medya gençliği şeyinde yaşıyoruz. Ben hatırlıyorum Ekrem İmamoğlu o seçim döneminde Cumhurbaşkanımız hastane açılışına gidiyoruz ki oranın da yolunu yapmadı mesela. <laughs> Düşün, oranın yolunu bile devlet yaptı. Onun hizmet alanı, onun yapması gerekiyor. Düşün işte bir örnek mesela. <laughs> Bu kadar şey. Aynı gün fotoğraf paylaşıyor Cumhurbaşkanı hastane açılışı düşün. Koca devasa mega hastane açılışı. Hastaneye herkesin ihtiyacı olan bir şey. Ekrem İmamoğlu kedi severken fotoğraf paylaşıyor. 2-3 katı fazla beğeni alıyordu. Düşün böyle bir kitle işte. O beğeniye göre daha bak sevgili bilmem. Böyle böyle uyuttular işte. Sonra da 5 yıl boyunca gezdi, tozdu, oralara gitti, buralara. Kendini bilmem T makamlarına şey yaptı. Bir rüyalarda görüyor. Gerçi CHP'yi şu anda eş başkan gibi aldı yani, o şeyi var.
Hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin eş başkanı diyesim geldi. Sayın Özgür Bey'in heyetiyle birlikte ziyareti gerçekleşti.
Ya işte tehlike. Hatırlayın. Onu ayrıca işleyeceğim için de çok girmiyorum ama hatırlayın. İtler, mitler. Bunlar unutulmasın. Vali itler.
Vali itlik adam.
Yani o kadar abartmaya gerek yok. O kadar abartmaya gerek yok.
Bunun hesabını vereceksin.
Ne var? Ne var? Ne var? Ne oldu? Tamam. Ne var? Ne var? Herifler, şerefsizler. Bir sakin olsana. Karakol basmalar. Neler neler yani bunları unutuluyor. Bizde öyle bir şey var. Ama unutulmaması için zaten kayıtlı olarak buraya bunları bırakıyoruz. Sizler de lütfen destek olun. Aşağıdan abone olup bildirim zilini açın. Zil ikonundan tüm işaretleyin ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Videoyu da beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkıyor. Tekrar ediyorum bakın. Zil ikonu önemli. Zil ikonundan tüm işaretleyin. Bu gerçekten çok önemli. Aksi halde göremeyebilirsiniz videolarımızı. Zaten ayda yılda bir video atıyorduk. Şimdi biraz daha düzene geçecek ama günde maksimum bir video atıyoruz zaten. O da sizi rahatsız etmez diye umuyorum. Biz bir emek vermeye çalışıyoruz. Destekleriniz önemli. @melihesatacil olarak da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada da DM kutusu var. Hızlı bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Bunun dışında da katıl butonundan destek olursanız sevinirim efendim. Kanalımıza büyük destek olmuş olursunuz. Evet, Allah ömür verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz.